Sevgili oyun gezerler, şimdi yanımızda çok büyük bir sürpriz var. Fuara geldiğimiz günden beri peşinde koşuyoruz. Hitman Absolution'ın baş yapımcısı Hakan Abrak. Merhaba Hakan.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Bizim için çok büyük bir sürpriz oldu. Hitman gibi sağlam bir oyunun kadrosunda böyle üst seviyede bir yapımcı olmak. Aslında biz Londra'da oyunu ilk gördüğümüzde öğrenmiştik ama sen orada yoktun. Nihayet burada karşılaşma şansımız oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Bize biraz anlatır mısın? Oyunculuğa yapımına nasıl başladın? Hitman ekibine nasıl katıldın?
Evet. Ben Danimarka'da doğdum. Danimarka'da okula gittim. Üniversiteyi orada bitirdim. Üniversitede management okudum ve oyun yapımı okudum. Ondan sonra birkaç sene sonra IO Interactive'de başladım. En önce teknoloji üzerinde çalıştım. Yapımcı gibi. 2 sene sonra Kane Lynch'in yapımcısı oldum. Orada çalıştım. Ondan sonra Hitman Absolution'a devam ettim.
Hı hı.
Şimdi buradayız işte. İkinci E3 fuardayız.
Hı hı.
5 ay kaldı, 4 ay kaldı, 5 ay kaldı diyelim. Oyunu bitiriyoruz yani.
Ya şu ana dek bizim gördüğümüz kadarıyla Absolution gayet iyi gözüküyor. Aldığı tepkiler de iyi diye düşünüyorum. İlginç bir şey aslında, insanlar şunu söylüyorlar. Hani Square Enix biraz daha aslında aksiyon bir oyun istiyordu. Ama IO Interactive özellikle Hitman'in ruhuna uygun, yani o Assassination ruhuna uygun bir oyun olmasını istedi. Çünkü hani artık daha çok aksiyon oyunları tutuyor.
Evet.
Görüyoruz, basit oyunlar tutuyor ama Hitman hiç öyle değil. Böyle gidip geldiğiniz oldu mu bu konuda?
Yani hayır, öyle bir baskı falan göstermediler bize Square Enix'ten.
Hı hı.
Vallahi çok iyi destek veriyorlar bize. Ondan çok memnunuz. Sadece geçen sene E3'de gösterdiğimiz trailer çok şeydi, aksiyondu.
Hı hı.
Onu bilerek yaptık. Çünkü yani 5 dakikada 10 dakikada bir oyunu göstereceksen şöyle köşelerde saklanmak o kadar şey heyecanlı olmuyor.
Hı hı.
Onun için yeni oyun motorumuz var. G2. Biz kendimiz yapıyoruz IO Interactive'de. Onun Yani özelliklerini göstermeye için çok bombastik oldu, action oldu.
Hı hı.
Öyle yaptık. Ondan sonra şimdi bir senedir beri ne diyelim, taraftarlar şey soruyorlar. Artık yani hala da Hitman oyunu mu bu?
Hı hı.
Bizim sevdiğimiz oyun mu? Aynı yani saklanmak, şey yapmak, yani kreatif şeyler şeyler yapmak mümkün mü diye sormaya başladılar. Ne diyelim, marketing için, yani strateji için bir şey söyleyemedik bir senedir beri.
Hı hı.
Şimdi ama buradayız. Demomuz var, şeyimiz, oyunumuz var fuarda, dışarıda.
Evet.
Artık oynuyorlar, taraftarlar şey oynuyorlar, şey yapıyor yani çok beğeniyorlar, çok iyi tepki gösteriyorlar. Çok memnunuz yani. Şimdi gösterebildik hakiki bir Hitman olduğumuz için.
<laughs> Evet, nihayet gördük. Bir de benim ilgimi çeken şu ana dek benim gördüğüm 4 bölüm gösterdiniz. Opera binası, ondan sonra çocuk yurdu, burada Chinatown'u gösteriyorsunuz. Bir de Streets of Hope var.
Evet.
Ve dördü de birbirinden çok farklı.
Evet.
Hiç böyle apayrı dünyalar ve Hitman serisinde normalde çok görmediğimiz şeyler var. Mesela Hitman'ler genelde bir binanın içinde geçerdi ama mesela Streets of Hope'da bütün kasabayı değişebiliyoruz.
Evet. Evet.
Peki toplam kaç bölüm var ve daha böyle farklı, bütün bölümler birbirinden bu kadar farklı olacak mı?
Yani daha farklı yerler var ama yani her level, oynadığın level öyle yani %100 değişik değil diyelim.
Hı hı.
Ama gene yani Hitman oyunları her zaman değişik değişik yerlere geliyordun, senaryolara geliyordun. Onun için burada da Hitman Absolution'da tabii öyle değişik senaryolar var. Chicago var, küçük bir şehir, köy gibi bir yer, Hope var Amerika'da.
Hı hı.
Ama yani diyelim hepsi Amerika'da oluyor diyelim çünkü The Agency'den çalışmıyor artık Hitman. Çünkü onlar Diana'yı öldürdüler.
Hı hı.
Hitman öldürdü Diana'yı. Adam çok profesyonel ama tabii bunlar kandırdılar diyelim Hitman'ı.
Hı hı.
Onu anlıyor.
Aha.
Ondan sonra kendi başına başlıyor artık. Yani yolunu seçmeye. Şimdi ne olacak? Nereye gideceğim?
Artık bir handler'ımız da yok yani.
Handler da yok şimdi.
Evet.
Artık Agent 47 kendi seçimleri kendi yapıyor.
Hı
Yani level'dan level'a artık contract contract üzerine contract gibi değil. Artık kendi ipucu buluyor.
hı.
Ona göre devam ediyor oyunda. Yani biraz daha normalinde Hitman'i çok soğukkanlı bir insan gibi tanıyoruz.
Hı hı.
Burada da tabii çok profesyonel, soğukkanlı diyelim ama gene Diana öldükten sonra biraz değişiyor diyelim.
Asabi tarafı ortaya çıkıyor mu?
Evet, biraz da insan tarafını görebiliyorsun burada.
Hı hı.
Onun için bu çok değişik Hikayesi değişik. Böyle biraz daha yakın geliyorsun, yakınlaşıyorsun Hitman'a. Biraz daha insanlığını hissediyorsun. Ona göre bir şey ağrıyor yani. Birisini ağrıyor diyelim.
Bir de önceki Hitman'ler genelde kontrat kontrat ve birbirinden bir parça kopuk olurdu.
Evet.
Bu sefer galiba biraz daha birbiriyle bağlanarak bölümler ilerliyor.
Evet. Tabii öyle olacak. Hikaye birbirine bağlı olacak ama bu normal yani oyun hikayesi diyelim. Ama her oynadığın bölümde o bölümün bir hikayesi var.
Aha.
Diyelim King of Chinatown, orada çok kötü bir adam var. The King of Chinatown. Onu öldürmen gerekiyor. İpucu alacaksın oradan. Onun için onun hikayesi de var. Yani onu niye öldüreceksin? O ne yapıyor falan.
Aha.
Ve dışarıda insan dolu.
Evet.
Teknolojimiz 1200 kişi bir ekranda gösterebiliyor aynı anda. İnsanlar dolu. Onlarla gezerken, etrafına bakarken bir sürü hikayeler duyarsın.
Aha.
Bazıları yani bir kadın vergi problemlerin içinde diyelim anlatıyor bir şey. Başkalarını dinlersen sana ipucu veriyorlar. O ipucunu kullanabilirsin. Yani bir apartman bulursun. Apartmanda belki bir silah bulursun. Onu kullanabilirsin.
Aha.
Öyle şeyler yani her bölümün bir küçük hikayeleri var. Ve böyle kendini saklayıp da gezersen bunları hepsini tek tek duyarsın ve kullanabilirsin yani.
Aha.
Tabii silahlarını çıkarırsan <laughs> büyük panik, millet hep bağırıyor, çağırıyor, kaçıyor, vuruyorsun, öldürüyorsun.
<laughs> Ben
Öyle de bitirebilirsin.
ya
O bizim özelliğimiz yani. Biz size yani söylemek istemiyoruz nasıl oynayacağınızı.
Aha.
Bunu siz kendiniz karar vereceksiniz. Tabii biz oyun yerini hazırlıyor size. Bir sürü malzeme, yani bir sürü şeyler hazırlıyor size. Diyelim silah, bomba, ne varsa yani bir delik yolda diyelim.
Aha.
Ona göre siz oynayacaksınız, bulacaksınız. İstediğiniz gibi oyunu bitireceksiniz yani.
Ben zaten Chinatown'da silahları çıkarıp oynamaya kalktım. Eksi 350 bin puana gelmiştim en son, orada öldürdüler.
Evet. Evet, evet.
Biraz çünkü zaten silahları çıkarttığın an SWAT takımı geliyor.
Evet.
Onlar gelene kadar biraz oyalan, sonra zaten sanki böyle yine Hitman tadında oynaması biraz daha kolay olacak gibi, hani böyle ortalığı velveleye vermek yerine.
Evet, evet, evet. Evet, tabii biraz daha zor olabilir diyelim. Aksiyon oynadım mı biraz daha zor olabilir. Ama aksiyon tarafını da daha iyi yapmak istedik. Yani bizim şey var, cover sistem var.
Aha.
Yeni teknolojiyle mekanikleri daha çok daha iyi yaptık.
AAA kaliteye yaptık. Yani dediğim gibi bunun yanlışı doğru yok. Yani biz ille Silent Assassin olacaksın diye demiyoruz.
Hı hı.
Olabilirsin.
Aha.
Ve çok zor <laughs> olması.
<laughs> Hiç kolay değil.
Çok zaman oynayacaksın yani.
<laughs>
Olması çok zor ama bu sana kalmış bir şey. İstiyorsan aksiyon da oynayabilirsin. O aksiyondan da çok keyifli bir oyun oynayabilirsin Hitman Absolution'da. Bu sana kalmış.
Çok teşekkür ediyoruz vaktin için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Cidden oyun güzel gözüküyor.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
İnşallah keyifle de oynayacağız.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.